Lina, ne yapıyorsun kızım sen?
Efendim. Ben deney yapacağım.
O elindeki ne?
Su.
Ne yapacaksın o suyla? Çok merak ediyorum.
Deney yapacağım.
Deney yapacaksın. Bak şimdi ben çok merak ettim. Göster bakalım yapacağın deneyi.
İşte deneyimiz bu.
Ne bu?
Bu dinozor küçük yumurtalar.
Bunlar dinozor yumurtası mı?
Evet.
Hmm, çok ilginç. Bu toplar ne?
Onlara ne yapacağım bilmiyorum ama.
Ben onları biliyorum ne yapacağını.
Nasıl?
Hadi başla bakalım, ben çok merak ettim.
Tamam, önce şunu açayım.
O dinozor yumurtalarıyla ne yapacağını hiç bilmiyorum.
Tabii de büyüteceğiz sıra.
Yardım ister misin Lina'cığım?
Yok.
Hmm, çok merak ettim şimdi ne yapacağını bak. Suyun tamamını boşalttın.
Hadi şimdi aynısına başlayalım.
Dur. Şu şişeyi kaldırayım o zaman ben.
Tamam. Aynısına başlayalım şimdi.
Dinozor yumurtasını çok merak ettim Lina açıkçası.
Hangisine başlayalım? Yeşil mi sarı mı?
Hı?
Yeşil mi sarı mı başlayalım?
Bence ikisiyle beraber. Ben çok merak ediyorum şimdi.
İşte pembe.
Bir bakayım, yakından bakabilir miyim ona?
Ama çok çirkin kirlenmiş ya.
Ne o? Bakayım.
Küçük dinozor.
Küçücük bir dinozor.
Evet, her şimdi kalem büyüyecek. Büyüyecek.
Suyun içinde mi büyüyor onlar?
Evet. Bak büyüyor.
Diğerini de koy istersen.
Tamam. O da pembe. <laughs> Ama bu da büyük ya.
Büyük mü o? Allah Allah, çok merak ettim ben şimdi.
Hadi bakın. Ben de.
Şöyle bir yaklaştıralım.
Evet arkadaşlar, şu anda büyüyecek bunlar. Değil mi?
Bilmiyorum ki. Bu senin deneyin.
Evet.
Suyun içinde nasıl büyüyecekler bilmiyorum.
Bir, birazcık bekleyeceğiz.
Biraz böyle oynatsan o dinozorları. Şu balonlar da büyüyormuş suyun içinde.
Suyu çok.
Boşaltalım mı bunları da?
Evet.
Boşalt bakalım onları da.
Ay. Dışarı yapalım diyorsun.
Öyle değil, öyle hiç çıkartamazsın ıslatırsa.
Tamam. Ve burayı açmamışız. Bak çıktı. Bir tanesi, bir tane çıktı.
Bu baloncuklar suyun içine girince sanırım büyüyorlar onlar, değil mi?
Evet.
Daha önce yaptın mı?
Yapmadım.
Ben de yapmadım da ama ben duymuştum, onu suyun içine atınca o baloncukların hepsi büyüyormuş, kocaman oluyormuş.
Hmm.
Evet. Hani dinozorların büyümedi.
Tamam, bu da. O, birazcık bekleyeceğiz yani.
Bekleyecek mi? Bakalım. Bırak bakalım. Başları döndü be Lina.
<laughs>
Kınaların da üzerine oje sürmüşsün. <laughs>
Büyüyorlar bak.
Evet, büyüyorlar.
Bak. Dur, alamıyorum ki.
Evet, baloncuklar küçücüktü.
Evet bak.
Şimdi büyüyorlar.
Evet çok.
Dinozorlar da büyüyor.
Baksana alamıyorum, çok çirkin oldu. Bak.
Evet.
Elle bakayım.
Ay, çok tiksinirim ben böyle, biliyor musun? Ee, ıslak gibi bir şey bu.
<laughs> Hadi bu.
Ben böyle şeylerden çok tiksiniyorum.
Tiksinme. Bakın size ne göstereceğim.
Ne göstereceksin Lina?
Bak.
Aa, bunlar bayağı büyümüş.
Evet ama bunları atmayı unutmuşuz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün bir deney yaptık. Küçük top, toplar vardı. Şu gördüğünüz topları suyun içerisine koyduk. Bir gece beklettik ve dinozorumuz da vardı. Çok minikti biliyorsunuz ki. Kocaman olmuş. Göster bakayım Lina.
Hop. Bakın. Dinozoru da gösterelim. Artık ikisini de gösterelim.
Göster bakalım şimdi.
Dur, mavi almıştım.
Evet, bir yakınlaştıralım bakalım. Dinozor ne kadar büyümüş.
Evet ama bir tane beyazı.
Topların kocaman olmuş Lina.
Evet bak.
Elini alıp gösterir misin bize?
Tamam. Hop. Oo bak bu çok büyümüş.
Şu sehpanın üstüne koy istersen.
Bu çok büyümüş.
Evet. <laughs> Misket gibi olmuş bu Lina. Çok tatlı, güzel görünüyor.
Kıpırdıyor.
Evet. Çok güzel görünüyorlar.
Düşmesin. Evet. Iş. Patlamasın.
Evet, bütün toplar harika görünüyor Lina.
Görünmüyor şu anda beyaz.
Şöyle göstereyim size.
Evet.
Bakın. Kocaman oldu.
Evet bakın.
Şu kadardı arkadaşlar. Şu kadarcıktı.
Bu, bu hala, bu birazcık küçülmüş, bu birazcık büyümüş.
Bunu da atalım içine. Büyüsünler. Evet, kocaman olmuş hepsi.
Şunları da atalım. Şunları da atalım.
Evet. Neymiş? Deneyimizde başarılı olduk mu?
Evet.
Bence başarılı olduk.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz Lina? Bana bakabilir misin artık? Ne yapıyoruz?
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Hadi hoşça kalın.